Taylan'la ilgili bir şey söyleyerek başlayacağım.
Tamam.
İlk işi nedir Taylan'ın sahada? Rakip ataklarda doğru yerde olmak, kesici bir oyuncu profiline bürünmek. Yapıyor mu? Çok iyi yapıyor.
8 tane sahipsiz top kazanmış.
Top kazanmış. Top kazanıyor yani. Top Galatasaray'dayken iki stoperin arasına girip oyunu doğru yönlendiriyor mu? Yönlendiriyor. Bunlardan daha sonra yapması beklenen, yapmasa da olur ama yapması beklenen iş gol ya da asist katkısı yapmak. Ekstradan bunları da yapıyor mu? Bunları da yapıyor. Nihat'ın söylediği gibi 10 üzerinden 8, 10 üzerinden 10'luk oynuyor zaten ve kendi üzerine vazife olmayan işlere bile pozitif anlamda gidip bunları da yapıyor. O yüzden de Taylan Antalyalı'yı bu sezon Galatasaray'da başka bir yere koymak lazım. Arda Turan için de şunu söyleyeyim. Çok uzun süre futbol oynamamış oyuncuların gelip üst üste 8-10 maç oynaması hiç kolay değildir. Zaman zaman iyi oynar. Bazen düşüş yaşar. Bence düşüş yaşayacak bölümü de geçti. Bundan sonra biraz daha bu iyi performansını istikrara dökmesini bekliyorum ki bugün sahada kaldığı dakika fazlaydı ama <clears throat> o sahada kaldığı sürece bence Emre Kılınç, Feghouli performansı çok çok başka oluyor Galatasaray'da.